Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben istediğim karakteri yaparım ya, ya kare ya da ya da ya da işte normal elle bir tane adam. Bugün yeni bir kötü bir de iyi haberim var. Bir sus, bir sus, bir sus, bir sus. Birin, birincisi kötü olan kıyafetler gitmiş. İyi haberim ise topladığınız topladığınız mesela ben şu minik arabayı şunu almıştım. Topladığınız arabaları arabaların şimdi ne olacak bakın. İşte ben bunu yapmadım. Girin bakın. Bu gerçek bir şey. İstediğin arabayı seçebiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha yapıyorum. Bakın burada da başka bir tane araba geliyor. Diğerleri ikisi de geliyor. Bu güzel. Bu arada helikopter gelmiş arkadaşlar sonunda. Helikopter güzel. Şimdi ben ben içini gösteriyorum buranın. Böyle bir yer. Duruyorsunuz. Buradan, buradan giriyorsunuz. Burada metro var. Burası sürüş yeri. Buradan istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Mesela diyelim buraya. Sus. Kuşum yanında arkadaşlar. Ama ben yine aynı yere geldim. Bir daha bakalım. Açıl. Ha. Burada oturarak da şey işe yarıyor. Burada oturarak da yine ormana git dedim mesela. Git diyor. Ay hala aynı. Sorun var. Evet. Sen kimsin canım? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Bu kadar. Sıkıldıysanız abone olmayı, sıkılmadıysanız abone olun. Çok sıkıldım çünkü.